Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size DiskDigger silinen verileri geri getirme programını anlatacağım. Öncelikle masa üstüne geçiyoruz ve indirdiğimiz dosyanın içine giriyoruz. Burada etc var. Host dosyasının olduğu yer. İlk önce buna giriyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Şöyle göstereyim. Şurada K'ye giriyoruz. Üstündeki host'u kopyalayıp etc dosyasına giriyoruz. Bu ne demek? Programın kendi lisans doğrulama işlemini birbiriyle haberleşme portunu engelleyip bu programı uzun yıllar ücretsiz bir şekilde kullanmak demektir. Çünkü biz bu programı para verip satın almadık. Her neyse, host dosyasına sağ tıklayıp özelliklere diyoruz. Güvenliğe geliyoruz. Güvenlikten buradaki izinleri hepsine izin ver diyoruz. Çünkü direkt engellediğimiz zaman herhangi bir sorun yaşamayalım. Evet, hepsine izin ver dedikten sonra uygula. Evet, tamam, tamam diyoruz. Peki şimdi de şeye giriyoruz. Sağ tıklayıp host'u birlikte açıyoruz. Not defteri tamam. Bu kısma ikisini ekliyoruz şu şekilde. Bir daha gösteriyorum. Normalde böyle bir ekran çıkacak. Şuraya hem DiskDigger ok hem de kendisine IP sitesini ekliyoruz. Diğerini de ekleyelim. Ekledikten sonra kaydediyoruz. Ve geliyoruz burada doğrulamaya bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Siteye giriyor mu, girmiyor mu? DiskDigger yazıyoruz. Sitesine giriyor mu? Girmiyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu crack işlemimiz başarılı olacak ve uzun yıllar kullanabileceğiz demektir. Tamam, burası tamam. Şimdi buradaki kodu K'ye kopyalıyoruz. Ve geliyoruz programımıza sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Unutmayın burayı. Ondan sonra kabul et arkadaşlar. Burada kayıt olmayan kopya bugün bir lisans anahtarı satın alın diyor. Ona tıklıyoruz ve lisansı giriyoruz. Evet, şu an lisansımız aktif oldu. Şimdi ise bu programda size silinen dosyalarınızı geri getirmeyi anlatacağım. Evet, programı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdınız. İleri dediniz. Taramak için bir sürücü seçtik. İleri dediniz. Belirli bir dosya. Ne istiyorsun? Ben resimlerimi tek istiyorum ya. Onlar gelsin yeter. Videolar, belgeler, hiçbir şey istemiyorum. Ondan sonra ileri diyoruz. Şu an taramasını yapıyor. Biz CL'de 1 olduğu için aynı yeri seçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hızlı bir şekilde size şundan bahsedeyim. Bu programda yapılan en büyük hata. Birincisi sabretmemek, beklememek, işlemleri yarım bırakmak. İkinci hata, örnek veriyorum, resimleri buldunuz, kurtaracaksınız. Kurtardınız, diske kaydediyorsunuz. Bu çok büyük bir hata. Bunu veri kurtarma merkezleri de söylüyor. Diyor ki böyle yaptıkları zaman biz geri getirme şansımız gitgide zorlaşıyor. Bir diskiniz arızalı diyelim. Mesela örnek vereyim, 500 GB Samsung diskiniz arızalı. 250 GB Samsung diskine transfer yapmanız lazım. Sen bunun üzerinde geri yazarsan o fotoğrafları bulman hayli zorlaşacak. Evet arkadaşlar, program bu şekil.
Bak burada resimler çıkıyor. Şöyle hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu program çok sağlam bir program. Öyle şey değil yani. Yılların bir programı. Yaklaşık 12 yıl önce kullandım. Ben hiçbir programın getiremediği resimleri bu getirdi. Evet, şimdilik bu kadar yeterli diyelim. Şöyle gelelim. JPG'nin içindeyiz. Yani kaç dakika oldu? Yüzlerce oldu, gördünüz mü? O da bunda resim olmaması lazım. WhatsApp'tan çekiyor herhalde. Seçilen dosyaları kurtar diyoruz. Masa üstüne oluşturmuyoruz. İkinci diskimizi oluşturup kurtarıyoruz. Herkese iyi günler, herkese hayırlı işler dinleyelim. Sağlıcakla kalın. Takip et ve abone olmayı unutmayın lütfen.